Netflix'i çok andık. Özellikle pandemi sürecinde ve sonrasında da çok fazla adından bahsettik. Orada yayınlanan dizilerden de bahsettik. Kısa bölümlü olan içeriklerden de bahsettik. Yani çok fazla adını andık. Fakat bu kez bahsedeceğim gelişme Netflix'i çok da sevindirecek bir gelişme değil. Peki ne oldu? Türkiye Büyük Millet Meclisi internetinden Netflix'e erişim kısıtlaması getirildi değerli izleyiciler. Anka'nın haberine göre yaşanan bir durum bu. Türkiye Büyük Millet Meclisi internet sağlayıcıları Netflix'e erişimi engelledi. Yetkililer sonradan bir açıklama yaptılar. Bu erişim engelinin genel olduğunu söylediler ama içeriden gelen bazı bilgiler varmış. Bu bilgilere göre YouTube ve Instagram gibi platformların erişiminde bir sıkıntı yokmuş. Yani YouTube ve Instagram erişimi varsa nasıl Netflix'e erişim engeli geldi? Bu istenilen bir durum mu acaba, bilerek mi yapılan bir durum diye de akıllarda soru işaretleri oluştu. Şimdi tabii duruma şöyle bir bakmak lazım. Türkiye'nin gündemi uzunca bir süre koronavirüstü biliyorsunuz. Hala da aslında öyle ama dün itibariyle gündem biraz daha değişti diyebilirim. Çünkü tüm ülke Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dün yaptığı açıklamalara dikkat kesildi desek yanlış olmaz. Çok sert eleştirilerde bulunmuştu Sayın Cumhurbaşkanı sosyal medya konusu için ve bu konuyla ilgili, sosyal medya ile ilgili düzenleme yapacaklarını açıklamıştı. Hatta sabah saatlerinde de yasal düzenlemenin detaylarının bir kısmı da yine gün yüzüne çıktı diyebiliriz. Yani siyasi bazı tartışmalar, atışmalar da oldu, tweetler de paylaşıldı. O konudan ziyade Netflix konusuna gelecek olursak, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden sonrasında da bir kısıtlama geldi. Netflix'e erişim kısıtlandı. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışanları ve milletvekilleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin internet sağlayıcılarını kullanarak Netflix'e erişemediler değerli izleyiciler. Onu da hemen aktaralım. Konuyla ilgili tabii açıklama geldi demiştim. Bilgi İletişim Başkanlığı yetkililerinden geldi. Yetkililer demin de söylediğim gibi Netflix'e özel bir durum olmadığını, çalışma siteleri haricindeki diğer sitelere de erişim engeli getirildiğini ifade etti. Ama tabii sonradan işte içeriden bazı bilgiler sadece Netflix olduğu, Twitter'ın, Instagram'ın, YouTube'un açık olduğu gibi bazı bilgiler aktarsa da, kamuoyuyla paylaşsa da dediğimiz gibi esas aldığımız açıklama aslında Bilgi İletişim Başkanlığı yetkililerinin açıklaması olabilir bu noktada. İlerleyen günlerde bakacağız, göreceğiz, bakalım neler olacak, düzenlemelerin kapsamı ne olacak ve düzenleme gerçekten getirilecek mi? Geçtiğimiz günlerde sevdiğim bir ismin Bir canlı yayınına denk geldim Instagram'da bir gazetecinin. Kendisi şöyle bir kişisel yorumda bulundu. Instagram hesapları kimlik numarasıyla alınsın yorumunda bulundu. O gazetecinin ismini vermeyeceğim ama kişisel olarak açmış canlı yayınını ve kendi izleyicilerine böyle bir yorumda bulundu. Kendisine çok fazla fake hesaptan mesaj geldiğini, kötü niyetli olduklarını düşündüğünü ve bunların hepsinin önüne geçebilmek için de Instagram ya da işte Facebook gibi sosyal medya adreslerinin kimlik numarasıyla, işte kimlik fotokopisiyle gerekirse alınması gerektiğini tavsiye ettiğini söyledi. Şimdi ben de bizim izleyicilerimize sormak istiyorum. Sizce de mesela Instagram hesapları kimlik numarasıyla alınmalı mı? Kimlik bilgileriyle alınmalı mı? Kimlik numaralarımızla, kimlik bilgilerimizle mi Instagram hesabı almalıyız ya da Facebook hesabı? Ya da alınmalı. Yani bu sayede kimse fake adres açıp kullanamaz rahat rahat. Bazıları maalesef o fake hesapları rahatsız etmek için kullanıyor sizi. Küfür etmek için kullanıyor. Tüm bunların önüne de geçilebilir belki. Bence çok güvenli değil Gizem Hanım diyor Sinan. Kimlik numarasıyla alınması mı? Neden? Şimdikine göre daha güvenli olmaz mı Sinan? Daha doğrusu TC değil de internet giriş şifresi daha mantıklı dedi mesela Muhammed Köksal. Yani kimlik fotokopisi ya da kimlik numarasından ziyade internet giriş şifresi gibi bazı yöntemler olabilir diyor.